Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün pazar günü ve 2022 ve Aralığın 10'u arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik. Bu sefer dedik küçük olsun çünkü falcı anneye büyük içtik ve falcı anne karışık fallar için küçük içtik. Boğazımız için de ancak içebildik ve niyetinizi tuttuk. Tüm geneldir. Kim açarsan onundur. Ve abone olan olmayanlar ama abone olsan zil bildirileri açsan en çabuk elinize geçecek, sizin özeliniz olacak. Bir de alma verme dengesi için ve yardım edersin bana ve yanımda olursun. Beni yalnız bırakmazsınız arkadaşlar. Şimdi size gösterelim fincanınızı. Siz de görün. Size göstereceğiz Allah'ın izniyle. Ona göre geneldir, size o yanı alın, uymayanı evrene gönderin. <clears throat> Geçmiş aylardan siz haksızlığa uğramışsınız. Gerçek çok üzülmüşsünüz, çok yıpranmışsınız. Belki geceleri sabaha kadar düşünmüş olabilirsiniz. Dörtlü ve yedili günlerde bu durumla ilgili böyle sıkıntı yani yaşamışsın ve duaların Allah'ın izniyle gerçekleşecek ve sanki birden fazla bir mücadele etmişsiniz ve sanki Ocak ayının son sanki çift sayılı kesinlikle kurtuluyorsunuz. Bunu sana ismin içinde L, E ya da F harfi olan kişinin vicdanın büyük haksızlık yani huzur doymaktan olacak, kızıyorsun da ama gene de işten ilgili sürpriz bir gelişme olabilir. Bu haberle çok böyle mutlu olacaksın ve artıyor. İçinde rahatlama olacak. Arkadaşlar siz bu yüzden sanki uzun süredir ertelemişsiniz. Bu yolculuğa çıkacaksınız. Bir kişiye karşı artık tahammülün kalmamış canım. Siz sinirin bayağı bozulmuş bu kişiye. Ve kısa zamandan gene de sanki bu yüzden sanki sana tavsiyem sanki biraz yani seni gerçekten köklü ve yaşamadığın bir değişim var Allah'ın izniyle. Bazı durumlarda artık Sanki sonu gelmiş diyorsun, artık yeter. Bitiş sonuna gelmişsiniz. Bazı şeylere, bitmeyen şeylere artık bir sakız gibi yapışmış, sana faydası yok. Bazı insanlar, bu dağınıklar artık canını yakmış gibi insanlar var. Kendini sanki böyle bir sanki eşya gibi görmüşsün. Bunun için böyle kendini tedavi etmen, psikolojini düzeltmek için ve bir türlü çünkü kendini toparlamıyorsun. Bu ayrılık olmuş. Sanki ayrılık sonrası hala onu bekliyorsun. Sanki 80 yaşına gelsen gene bu kişi seni düşünüyor. Gene sizi seviyor. Gene sana net olamamış. Sanki yüzüne doğru söylememiş. Sana karşı sanki gerçek gibi olmamış. Bunun için pek ne düşünürsen düşünsün gene bir adımlar olabilir. Bir tartışma olabilir ama bu tartışma netlik olacak sonunda. Bu ilişkiye tekrar başlarsan net cevap vereceksin. İyi his ediyorsan yani başta iyi his etmiyorsan bundan böyle bir şey olma. Çünkü sen böyle düşünsen, sen böyle olsan gerçekten deyim böyle olsan diyelim size. Çünkü belli değil. Yani diyorsun ki ben bunu böyle böyle yapacağım ama <clears throat> gene de siz kendine güvenmiyorum. Bir engeller de var, zaman da bulamadım. Bazı önemli işleriniz de olabilir. Onu ikinci plana attım bir kişi. O yarım kaldığın sanki iş yeniden başlayacaksın ve buna fayda var bir ilişkiye başlamak. Ve Allah'ın izniyle sinirlerin sağlamdır ve Allah izin verirse detaylarla uğraşacaksın ve bazı olaylar olabilir hayatınızda. Kısaca dev güzel gelişmeler görünüyor. Sanki iyi bir şey hak etmek için cefasını göreceksin yani. Ne kadar cefa görüyorsun, cefasını da görüyorsun. Kim artık diyorsun ki hakkımda ne düşünüyorsan bir ay içinde netleşecek ilişki içinden bir ay içinden ilişkiniz gelecek Allah'ın izniyle vaat ediyorsunuz ama aklındaki kişi karışık ve biraz sanki seni belirsizliğe sürüklüyor bu kişi.
Bir ay içinde her şeyi çözüme ve netleşecek bu kimse. Hayatından sürekli biri hayatından barışıyor, küsüyor, dengesizlik yaşayan biri var. Kesinlikle sevgisizlik değil. Ya ailesinden ya da çevreden biri sanki böyle bir ikili ve dörtlü bir haber iyi geliyor size. Kim ne demiş, kim ne yapmış, seni sevdiğini belirle ve sizi seven bir kişidir. Bütün çevre de biliyor. Bunu ispata gerek yok. Zamanı geldiğinde zaten el ele tutuşup ve herkese cesurca birlikte olduğunu anlatacaksın arkadaşlar. Bu konuyla yani böyle güzellikle yaklaş. Bu sevdiğin kişiye böyle acaba denemekle hiçbir şey olmaz. Bir hayatını aydınlat artık. Yeter, düşüncelerini bir kenara koy. Ve etrafındaki kişileri sanki yapmak gereken geçmişten kurtulmak ve özellikle bir sanki kim ve kimler geldi, o kişiler ya da kişiler ve o sorunları böyle sil kafandan. O bir şey yaramayacak, bu eskiler şeyler kafandan çıkarman ilerlenmen gerekiyor. Mucizeleri artık bil. Dünya böyle mucizelerle doludur arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Bir arkadaşlar görüyorsun, bir çantan elinden sanki bir yere gideceksiniz ve bir yere gidiyorsunuz. Birlikte bir yere gideceksiniz. <coughs> Sanki bir yere gidiyorsun ve bir yere gidiyorsunuz. Bir şey sanki dikkatlice sanki bir imza atıyorsun ama dikkat et. Dikkat etsen daha iyiydi. Biraz daha beklesen, biraz bazı şeyler değiştiğini, daha farklı baktığını düşün. Biraz bir dönemin içine gireceksin. Bu dönem içinden kalp kıranlar var çünkü. Sen bunu biraz daha dikkat et, biraz daha seç yani kim iyidir, kötüdür, nedir? Baya her düşün, yeni adımlar at arkadaşlar. Şimdi böyle bir kafana hemen aniden karar verme. Çünkü bir ayrılık olmuş aranızda.
Bir daha diyorsunuz olmayacak. Sanki birbirinizi çok ağır sözde söylemiş olabilir ama barışma da hırslansan da gene de bu barışma istiyorsunuz. Çünkü birbirinizi kavga ve kıyamette olsun birbirinizi gene seviyorsunuz. Gene birbirine bağlanıyorsun. Herkes de şaşırıyor ama sevginiz bitmiyor. Birbirinize çok düşkünlüğünüm. Aşk hayatından ilgili karşıda kişi, bu kişi sanki doğru size gelecek ve gelebilir. Seni rahatlayacak ama biraz gene de düşün taşın, yeni adımlar at. Kariyer için yükseleceksin. İş değişme olabilir, işe girebilirsin ve değişik bir işe girebilirsiniz. Bu konuyla ilgili eklemlerde kalmayın. Düşüncelere ne istiyorsun, neye ulaşmak istiyorsan onu düşün, onu ya. Bir şeyler işin içinden çıkamıyorsun nedense. Sanki o düğümleri artık buna odaklan ve bunu düşün arkadaş. Ve bazı zamanlar herkes de yaşıyor. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Yaşadığın olaylar demek ki Allah nasip etmiş ki şimdi olmasan ileride gene bu sorunlar olacak ve bu ders çıkarmanız gerekiyor. Yani <clears throat> birebir sanki içinden sıkışıp kalmışsın aslında. Böyle hissediyorsan bu durumla ilişki geçmişten getiren zararlar var. Ve bir kabullenme ve ateşkes gibi öyle düşün. Ve bir kişi barışman gerekiyor. Bu kişi davranışları yani iyidir, kötüdür değildir. Senin sağlığın ve iyiliğin için çok güzel bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bir damla su içeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir damla suyumuz içiliyoruz. Boğazım ağrıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Yarım kalan bir işiniz var, bunu gözden geçireceksiniz ve çok faydası olur. Bu size iyi gelecek Allah'ın izniyle. Sinirlerin böyle bir çok da fazla da olsa kendini gene tutabilirsin ve işinle öz hayatlarından ayrı tut. Ve kısaca yani geçen ay bir yeniden bir adım atacak, yeni bir hak edeceksin, yeni adımlar olacak, yeni güzel haberler hayatında, duygusal yani hakkında ne düşünüyorsan senin için hiç kafana takma. Bir ay içinden netleşecek bu bir ilişki içinden çok da gelecekte Gelecek vade ile merak ediyorsun ama aklındaki kişi sanki karışık ve kötü sinyaller veriyor. Sizi belirsizlikte sürüklüyor. Bir ay içinde her şeyi netleşecek, çözülecek ve rahatlayacak. Ve hayatınızdaki sürekli kızmış, barışmış, kızmış, dengesiz yaşamışsın. Bu şekilde böyle sevgisiz değil. Ve ailenizden ya da çevrenizden biraz böyle biraz ikili ve dörtlü vadelerde güzel haberler gelecek. Kim ne demiş, ne yapmış umursama. Sizi seviyor, yeterlidir. Bütün herkes çevrem bilsin diyorsun. Bu ispata gerek yok. Zaten sizi seviyor. Zaten Allah'ın izniyle birbirinize ilan edeceksin canım. Var rahatlayacaksınız. Ve aklınıza kurcalıyor bir şey, bu nedir? Böyle sevgiyle, şefkatten başlayın Allah'ın izniyle. Bunu yaptım, bunu ettim, bunu yaptın olmasın, bu yeter artık. Böyle düşünmeye çünkü yeter. Allah'ın <clears throat> izniyle daha fazla rahat ol, daha fazla nefes al, daha fazla yani böyle kendini uzaklaştır kavgada, tartışmada, sıkıntılardan. Görüyorsun ne kadar burada güzel bir kuşunuz ağacın üstünde, balığınız arkasından, maddi durumdan da bir müjde size geliyor. Bu müjde ile yüz yüze bir görüşmeniz oluyor. Bir diş ağrısı biri çekiyor, bir dişi ağrıyor. Bir yoldadır, dişçiye gidecek, bir yere gidecek. Beyaz güvercininiz var. İki kapınız var. Çok da kafa karışıklığı yaşıyorsun. Bir karışıklık var. Düğün olabilir, dernek olabilir, bir şey. Bir arkadaşlar şimdi tabağınıza bakacağım. Sıkıntını komple döküyorsun. Bütün sıkıntılar bitiyor. Güzel gelecekler görünüyor. Bir yükselmeniz var. İşte ya başka işe girersin ya da işinden yükseliyorsunuz. Bir nazar var üstünüzden. Bu nazar sanki üstünüze çekmiş. Ayınız hilal görünüyor. Gözyaşınız var. Göz aydınlığınız da var. Bir gözyaşı gelmiş yanaklarından duruyor. Sanki beklendiğin bir haber bekliyorsun. Hala o haber gelmedi. Bak ne kadar görüyorsun, duygusalsın. Biri sana dokunsun, sanki diyorsun bittim. Çünkü o kadar nazik narin büyümüşsün. Sanki tek evin kızısın ya tek evin erkeği. Erkeklere de geçerli, kızlara da. Onun için bu duygusallık sizden oluyor. Bir kalabalık toplanmış herkes bir yerden ama mevlüttür, ama sünnettir, ama nişandır bilmiyoruz. Ve yas da olabilir bir yerden, Allah korusun. Böyle bir kalabalıktan sıkıntını dökemiyorsun. Her şeyi kendine saklıyorsun. Nedense böyle içinden kalıyor. Umarım bu sıkıntılardan kurtulacaksın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.